Merhaba, merhaba. Tekrardan beni tercih edip kanalıma geldiğin için teşekkür ederim. Umarım iyisindir. Sağlığın, sıhhatin yerindedir. Maddi durumun, duygusal konun, aşk konuların hepsi yolundadır diye umuyorum. Zaten bugün konuşacağımız konulardan bir tanesi de aşk, diğeri para ve en önemlisi sağlık. Evet, neden en önemlisi sağlık dedik? Çünkü sağlığınız benim her zaman bir mottom vardır. Benim beden ve e, zihinsel sağlığım yerinde olduktan sonra üstünden gelemeyeceğim herhangi bir konu yoktur. Ben en dibini de gördüm, en üst seviyelere de çıktım ve hepsinde de en önemlisinin bedensel ve zihinsel sağlık olduğunu söylüyorum ve öyle düşünüyorum. Ve tabi bununla ilgili tecrübelerimi de sana aktaracağım. Hoş bir sohbet, hoş bir kahveyle olur diyorum ve kahvemden bir yudum alıyorum. Şöyle ben şu Fransızların yaptığı makaronlar var. Evet, bu makaronları seviyorum. Bunlardan da bir ısırık alayım. Evet. Fransızlar bu e, bakery işlerinde çok iyiler. Fransa demişken de önümüzdeki hafta size çok ilginç bir video çekeceğim Fransa ile ilgili. Fransa'nın güneyine seyahat edeceğim. Orada Carcassonne diye bir e, kasaba, yani il demeyelim de beşinci yüzyıldan kalma bir kasaba var. Oraya ziyarete gideceğim. Orayla ilgili de bir video çekeceğim. Mutlaka izlemeni tavsiye ederim ve kaçırma. O video gerçekten benim de çok görmek istediğim yerlerden bir tanesiydi. Seyahat etmeyi seviyorum. Evet, tabii seyahat etmek de imkanlar dahilinde olan bir şeydir. E bunun için de ben çok çalışıyorum. Yani gerçek anlamda çok çalışıyorum. İki tane iş yapıyorum. Bir tanesi bildiğin üzere bio, ilk çektiğim videolarda gelen sorularda cevaplamıştım zaten. Demir yollarında çalışıyorum. İkincisi de elektronik ticaret yapıyorum. Tabii ikisi de, yani mesela şu günden örnek vereyim ben sana. Bugün bu sabah kalktım. Sabah yedi gibi falan. yedide kalkıyorum. Kahveyle başlıyorum her zaman güne. Kahvemi içtikten sonra hemen gelen siparişleri, bütün gece boyunca gelen siparişlerin dökümünü çıkartıyorum. Onların hepsini print yapıyorum şeyden, yazıcıdan.
Onları yaptıktan sonra malzemeleri çıkartıyorum. Tek tek paketliyorum. Adreslerini işte alıcı adları falanlar filanlar onları ayarladıktan sonra gelen mesajları kontrol ediyorum. Geri iade ürün varsa onların geri iadesini falan işte bunlarla uğraşıyorum. Yaklaşık üç dört saatim böyle geçiyor sabah kalktığımda. Daha sonra depoya gidiyorum. Depodan eksilen malları getiriyorum. Eksilen malları getirdikten sonra hazırladığım ürünleri alıp postaneye götürüyorum. Postaneye bıraktıktan sonra da geliyorum. Bir öğlen yemeği, ev işleri falan tek başıma yaşadığım için ev işleri falan derken çamaşırlı, bulaşıklı o gibi işler. Onları hallettikten sonra üstümü giyinip vardiyama gidiyorum. Vardiyam da sekiz saat sürüyor ortalama. Akşam on iki gibi bitiyor işim. Gece yarısı yani on ikide eve gelene kadar falan bir. E işte üstüne de işte onu yap bunu yap derken bir buçuğu falan buluyor yatmam. Sabah tekrar aynı döngü. Yani böyle bir ritimde çalışıyorum. Çalışmak lazım parayı kazanıp. Hani bazıları der ya, e, para her şey değildir. Tamam, para tabii ki her şey değildir ama bir şeydir. Ve onu kazanman lazım. Ve onu kazanmak için de çabalaman lazım. Yılmaman lazım. Ben ne diyordum? En dibi gördüm. Yani sıfırı tükettiğim yıllar oldu. Ama hiçbir zaman, hiçbir zaman bunu bütün akrabalarım da bilir, arkadaşlarım da bilir. Karşımdakine onu hissettirmedim. Benim bittiğimi, sıfırı tükettiğimi karşımdakine hissettirmedim. Devamlı bir çaba içinde oldum. Devamlı uğraştım. Devamlı bir arayış içinde oldum. Mesela gece uykuda para kazanmak istiyordum hep. Onu becerdim. Uyurken para kazanıyorum. Bu nasıl oluyor? Elektronik ticaretle oluyor tabii ki. Yani senin o elektronik ortamda kurduğun mağaza yedi yirmi dört açık. Sen gece yatarken de alışveriş oluyor. Sen başka bir işle uğraşırken de alışveriş oluyor. Sadece bu düzeni oturtmak zamanla olan işlerdir. Yani her şey bir anda, yani bir sabah kalktığında böyle olamıyorsun. Bir çaba göstermen lazım, bir emek vermen lazım. Emek ve çaba göstermeden hayatta hiçbir şey olmaz. Ama sabır da göstereceksin. O dirayeti, o dirayeti sağlayacaksın. Evet, konular birbirini bağlıyor. Devamlı bir geçişler yapıyorum. İlk önce şuradan benim genç kız arkadaşlarıma, kız kardeşlerime, beni izleyen, yani kız arkadaş derken arkadaş mabında kız arkadaş dedim. Naçizane bir tavsiyem olacak. Kendi ekonomik özgürlüğünüzü kazanmadan kesinlikle ve kesinlikle bir erkeğin buyruğu altına girmeyin.
Ekonomik özgürlük derken bunu tahsil yaparak da yapabilirsiniz. Bir mesleğiniz varsa o mesleği icra ederek de yapabilirsiniz. Ama kendi ekonomik özgürlüğünüzü mutlaka ve mutlaka kazanmadan kendi geliriniz olacak. Bir erkeğin cebine bakarak bir ömür geçiremezsiniz. Zengin bir koca bulayım, yok paralı bir erkek bulayım, aa, keyfime bakayım. Yok öyle bir dünya. Mutluluğu yakalayamazsın. Yani tamam, para bir şeydir ama para da saadet getirmez. O kendi ekonomi özgürlüğün olduğu zaman daha bir özgüvenli olursun. Sözlerini daha bir cesurca söylersin. Yapacağın ve hal ve hareketlerin tamamıyla etkiler. Ve bu karşındakiyle de daha bir iyi bir ilişki içinde olmanı sağlar. Çünkü ortada bir menfaat yoktur. Sadece duygular konuşur. Onun için buradaki beni izleyen kız veya bayan arkadaşlara böyle bir naçizane tavsiyem var. Makarondan da yiyorum, kusuruma bakmayın. Duygusallık demişken arkadaşlık konusuna da bir değinelim. Yani arkadaş, dost tabii ki olmalı, insanın hayatında olmalı. Ama her şeyin de bir sınırı vardır. Belli bir sınıra geldiğinde bu arkadaş, dost, ne diyeyim, kardeş dediğin insanlar o sınırı geçemez. Bu herkes için geçerlidir. Senin için de geçerli. Arkadaşım dersin, dostum dersin, onun için canımı veririm dersin, onun için ölürüm dersin. Ama bir nokta vardır. O noktaya geldiğinde ileriye gidemezsin. Ve en iyi, en iyi yapılacak en iyi işlerden bir tanesi de çevre, arkadaş ve dostunu iyi seçmendir. Bunu neden söylüyorum? Şöyle bir örneklemeyle anlatayım sana. Geçmiş İzmir'den bir örnek vereceğim. İzmir'deki çevre mahalle işte e, bölgesinde yaşayan bir tane arkadaşımız vardı. Onun bir hikayesi. Arkadaş ve çevresini iyi seçemedi tabii ki. Onun da cezasını çekti. Hem de on yıl cezaevinde yatarak. Olay da şöyle gelişiyor. Hepimiz mahallelerde büyüdük. Mahallede işte kahveler olur. O kahveye takılırsın veya bilardo salonu olur. Bilardo salonuna takılırsın. Geçmişten örnek veriyorum, şu an kahve ortamı ve bilardo ortamı kalmadı bence artık Türkiye'de. İnternet ortamına döndü her şey. Daha da tehlikeli.
Oturuyorlar işte. Arabası da var bu dediğim arkadaşın. Abi dediği işte kişilerle falan muhabbet ediyor falan. O sırada abi dediklerinden bir tanesi geliyor. Dostum, arkadaşım işte. İsmini tamamıyla örneklemek için söylüyorum. Arkadaşın adı Mustafa değil. Mustafa diyor hadi gel diyor beraber şeye gidelim. Ee, aşağı mahallede veya aşağı semtte bir yere, bir yere uğrayacağım. İki dakika beni oraya götür gel diyor. Mustafa da tabii abi diyor, neden olmasın. Yani herkesin yapabileceği bir şeydi bu. Senin de abi dost dediğin birisi karşına çıksa, araban olsa götürmez misin? Götürürsün. Alıyor Mustafa, götürüyor bunu. Sen diyor burada bekle ben geliyorum. İçeri giriyor. İçeride ne oluyorsa cinayet işleniyor. Adam çıkıyor. Arabaya biniyor. Mustafa'nın kullandığı arabaya ve oradan uzaklaşıyor. Cinayete yardım ve yataklık. On buçuk yıl. Anladın mı? Arkadaşın ne kadar önemli olduğunu, ne kadar, ne kadar ama ne kadar önemli olduğunu. Mustafa'nın yaptığı hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Sadece bir tane abisinin sözüne inanmıyor. Herkes yapabilir bunu. Sen de yapabilirsin. Ama işte orada o arkadaşın veya dostum dediğin kişiyi çok iyi seçmen lazım. Ne zaman ki bir noktaya geldiğin zaman herkes seni satar. Ama herkes satar seni. Seni satmayacak. Seni satmayacak. Senin sadece çekirdek ailendir. Bir bardak da suyumuzdan içeyim. Seni satmayacak senin çekirdek ailendir. Çekirdek ailen, ablan, abin, kardeşin varsa annen, baban, bunlar seni hayatta satmaz. Başın ne gelirse gelsin, hangi kötülük gelirse gelsin, bunlar seni hayatta satmaz ve her zaman arkanda durur. Ve on, senin de onlara sımsıkı sarılıp arkalarında durman ve desteklemen lazım. Eğer şu an herhangi bir kırgınlığın varsa o kırgınlığını falan unut. Benim sana abi olarak naçizane tavsiyem, eşim, bak herkes satar seni diyorum. Herkes satar. Belli bir noktaya geldiğinde o kırmızı çizgileri vardır herkes. O noktaya gel, herkes seni satar. Ama seni satmayacak çekirdek ailendir. Ve onlara her zaman sahip çıkman lazım. Benim de en önemli, yani benim için hayatımdaki en değer verdiğim benim çekirdek ailemdir. Ve onların benim her zaman yanımda olduğunu gördüm, biliyorum ve benim de onların her zaman yanımda olacağımı onlar da çok iyi biliyorlar ve uygulamada da yapmışımdır. Onlar da bana yapmıştır. Bunun için hiçbir zaman, bunu hiçbir zaman unutma.
Zaten annesine babasına saygısı olmayan birisine hayatta saygı duymam ben. Özellikle de annesine. Özellikle annesinin hayır duasını almayan birisi hayatta muvaffak olamaz. Hiçbir elini neye atsa kurutur. O kadar net söylüyorum. Belki kısa zamanda değil ama uzun vadede ve yüzde yüz olur bu. Bunu da hiçbir zaman aklından çıkartma. Annenin ve babanın hayır duasını her zaman al. Çünkü onlar senin her zaman için bir karşılık gözetmeden bak. Annenin, babanın senden bir menfaati olamaz. Olamaz yani. Onlar senden hiçbir karşılık gözetmeksizin senin arkanda duruyor. Sana bir şeyi yanlış diyorsa o yanlıştır. Tekrarlarsan o yanlışı başına iş gelebileceği endişesi olduğu için söylüyordur. Dikkate al bunu. Bir bak, böyle bir düşün. Neden bana bu tavsiyeler, neden bana bu telkinlerde bulunuyor diye annem veya babam. Bir bak yani, aynada kendi kendine sorgula. Senin menfaatine olduğu için, senin yanlış bir duruma girmemen için onları yapıyorlardır. Onun için anne ve babanın hayır duası her zaman önemlidir. Annesine ve babasına saygı duymayan birisine kesinlikle saygı duymam ben. Geçelim aşk konusuna. Aşk. Herkes aşık olabilir. Ben de oldum. Sen de olmuşsundur. Hepimiz oluruz. Bir iki defa da olmuşuzdur. Normal. İnsani bir duygu. Gülmek, ağlamak, sevmek, sevilmek. Bunlar yani insani duygular. Bunda utanılacak veya shame duyulacak hiçbir şey yoktur. Herkes aşık olabilir. Ama aşk duygusu biten bir duygu. Yani bitiyor. Karşı cinse duyduğun sevgi tamam, güzel. Başlıyorsun. Her şey çok güzel. İlk iki, üç, dört ay rüya gibi. Birinci sene, ikinci sene rüya gibi. Ama beşinci, altıncı, yedinci derken yedinci seneden sonra aşk yok. Yok, bitiyor. Bilimsel olarak kanıtlanmış. En uzun süren aşk yedi sene. Ha, yedi seneden uzun süren ilişkiler var mı? Tabii ki var. Ailemizde de var. Geçmişten gelen örneklerde de var. Ama aşk bitiyor. Yani geriye kalan sevgi kalıyor, saygı kalıyor ve alışkanlık. Yani benim bir tane İngiliz arkadaşım vardı beraber. Türkiye'de beraber çalıştık. Evliydi. Yaklaşık on beş, o zaman on beş sene, şimdi işte yirmiyi devirmiştir. Hala da evli. Ee, aldatıyordu karısını. Devamlı aldatıyordu. Ya bir gün sordum. Yani dedim, niye? Sebep ne yani? Niye devam ediyorsun?
Belli ki artık birbirinizi yani o eski aşk ve o eski şevkle sevmiyorsunuz. Çünkü aldatıyorsun karını. Sadıkçım dedi. Bir çantayı dedi. Kolunda dedi on beş sene boyunca taşırsan dedi. Sadece çantayı, bak bir çanta dedi. O çantaya bile alışırsın dedi. Alışkanlık. Bırakamıyorum dedi. Alışmışım dedi. Onsuz da yapamam dedi. Ama aldatıyor. Aşk bitmiş. Yedinci seneden sonra ne oluyor? Evliyse, çocukları varsa kadın çocuklarının hatırı için vazgeçemiyor. Erkek malının yarısı eğer bir mal edinmişse malının yarısı gitmemesi için vazgeçemiyor. Veya alışkanlık. Alışmış. Arkadaşımın bana verdiği örnekteki gibi. Diyor ki on beş sene boyunca bir çantayı kolunda taşısan o çantaya alışırsın ve bırakamazsın. Aşkta da böyle. Şimdi sen de bir genç kardeşim olarak söylüyorum. Aşık olacaksın. Aşk acısını da tadacaksın. Ama o yaşadığın haz ve duygu bitecek. İlerideki eş seçimini eğer evli değilsen çok dikkatli ve mantık çerçevesinde seçmelisin. İlla ki herkesin bir eşe ihtiyacı olur. Ama şunu unutma. Şıp sevdim, aman aşık oldum, kör körüne birisine gidip evlenme. Hata yaparsın. Sonra bu hatadan da döndüğünde sana ağır zararlar verir. Hem maddi hem manevi. Eskilerin bir lafı vardır. Ağacın köküne bakarlar. Köküne bakıp senin kim olduğunu söylerler. Aile deyip geçme. Ailesini incele. Ailesinin her ferdini incele. Erkek kardeşini incele, huyunu ve husuyunu. Oğlan dayıya, kız halaya çeker derler. Kız kardeşleri varsa kız kardeşlerini incele. Erkek kardeşi varsa erkek kardeşini incele. Babasını incele, annesini incele. Nasıl bir soydan geldiğine bak. Çok önemli bunlar. Bunları es geçme. Hani eskiden diyorlar ya görücü usulü. Aslında şey olarak yani pratikte yanlış. Yani birbirini görmeden birileri evleniyor. Yanlış. Ama teknikte yani ailelerin birbirlerini araştırması, dayısından, amcasından, annesinden, babasından herkesi iki tarafta araştırır. Ve ondan sonra karar verilir. Teknik olarak güzel. Ama pratik olarak yani birbirini görmeden iki kişi evleniyor. Saçma sapan bir şey gibi geliyor. Ama diğer taraftan ailelerini araştır. Yüzde yüz kök neyse ağaç da odur. Bunu unutma. Diyelim. Ve para konusuna gelelim.
Para. O olmadan hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey yapamazsın. Toplumda bir değerin olmaz. Kimse sana ha, çok iyisin, çok güzelsin diye değer vermez. Özellikle erkeklere söylüyorum burada. Şöyle suyumuzdan da bir yudum içelim. E-ticaret konularına ağırlık ver. Günümüzde devamlı gelişilecek olan pazar, e-ticaret pazarları eğilimlerini bu yönde yap. Çünkü parayı kazandıktan sonra daha da geliştirebilirsin, daha da geliştirebilirsin ama saçma sapan işlere girme. Bilmediğin kripto mripto işlerine kesinlikle girme, kaybedersin. Çünkü çok büyük manipülasyonlar var orada. Ve senin daha önceden tahmin edemeyeceğin manipülasyonlar yapılıyor. Ve senin gibi küçük balıkların hepsi büyük balıklara yem oluyor orada. Onun için o işlere girme. Benim naçizane tavsiyem. Ama e-ticaret işlerine gir. E-pazarlama işlerine gir. Yani internet olayında ağırlığını daha çok oraya ver. O yönde ilerlemeye çalış. Ve bunu hiçbir zaman unutma. Her zaman için ve her zaman için iki farklı endüstriden gelir kapısı aç kendine. Mesela kendimden örnek vereyim. Ben yıllarca e, hizmet sektöründe yer aldım. Bar, restoran, on beş, yani oradaki tecrübelerim çok yüksek. on beş yılın üzerinde restoran, bar işletmeciliğim var. Yani bana bir e, İngiliz'in olduğu veya yabancı turistin olduğu bir yer söyleyin. Ben orada bir tane bar açayım. Oradaki bütün yabancı turisti oraya çekmeyi beceririm. O beceri ve yetenek şu an bende mevcut. Ama vazgeçtim. Bir ara verdim diyelim. Belki ileride yapabilir miyim, yapamaz mıyım? Bilmiyorum. Belki ileride düşünürüm. Ama orada yani o işleri yaparken bir şeyin farkına vardım. Tek bir yerden gelirin olduğu zaman ve o hizmet sektörü darbe aldığı zaman, nitekim de aldık. Yani harbiden darbe olduğu zaman, yani o darbe döneminde darbeyi aldık. Bir anda gelir kapısı kesildi ve benim başka hiçbir yerden gelirim yoktu. O zaman anladım ki bir insanın her zaman için iki farklı endüstriden iki farklı geliri olması lazım ki birbirini dengelesin. Biri aşağıya gittiğinde diğeri onu tamamlasın. Şu anda öyle bir sistem kurdum kendime çok şükür ve öyle ilerliyorum. Bir demiryolu endüstrisindeyim.
Demiryolu olmaz da yani dünya savaşı çıksa bile vagonlarla asker taşırız yani o kadar bitmeyecek bir endüstri. Ama onun da inişleri çıkışları oluyor. Ne bileyim işte grevleri oluyor, başka bir şeyler oluyor. Korona geldi mesela, koronada şey yapamadık, fazla mesai yapamadık. Mesela e, bazı gelirlerimiz kesildi ama o zaman da e-ticaret işini geliştirdiğim için, orada ilerleme kaydettiğim için oranın gelirleri arttı. Yani orası düştü. Çünkü herkes eve kapanınca bütün shoplar moplar kapalı. Herkes internetten alışveriş yapmaya başladı. Bir anda benim gelirlerim bir iki katına çıktı ama buradaki gelirim düşmüştü. Bu, bu iki katına çıkınca birbirini dengeledi ve hayatımda hiçbir eksiklik olmadı. Korona döneminden bahsediyorum. Onun için iki farklı endüstriden mutlak ve mutlak iki ayrı gelir elde etmeye çalış. Hangi işte olursa olsun. Hizmet sektöründeysen dediğim gibi e-ticarete yönel veya başka bir işle ne iş yapıyorsan o endüstriden, farklı bir endüstriden farklı bir gelir elde etmeye çalış. Bu şekilde devam edersin. Bir de uykuda para kazanmanın formüllerini ara. Şimdilik bu kadar sohbet yeter diyoruz. Bir dahaki sohbette anılar anlatacağım. Marmaris'te geçen, başımdan geçen anıları, onlardan bahsedeceğim. Dediğim gibi önümüzdeki hafta Güney Fransa'ya gidiyorum. Güney Fransa Carcassonne kasabasına gideceğim. Ve orayla ilgili bir video çekeceğim. Mutlaka izlerim çünkü çok ilginç bir yer. beşinci yüzyıldan kalma şatonun içine kurulmuş bir kasaba. Evet. Şimdilik kendine iyi bak. Hoşça kal. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.